Bu arada tabii ki izlerken de daha çok olayın içine giriyorum. Yani Survivor'ın sonuçta ne kadar stratejik bir dünya olduğunu da görmüş oluyorum. Çünkü her hamle, tabii ihtimalleri düşündükçe her hamle başka sonuçlar çıkarıyor. Ve o hamleler de hayati hamleler oluyor. Bugün de şu anda tartıştığımız konu da bu zaten. Başarılar diliyorum. Oylar kullanıldı. İki aday çıkardınız. Şimdi gönüllüler kimi çıkaracak? Bu sorunun cevabını hep beraber öğrenmek istiyoruz. Oylama zamanı geldi. Heyecan dolu bir oylama ve tabii ki sonra da sonuçlar. Oylamaya başlayabiliriz. Begüm, senle başlayalım.
Bu adada bir abim, bir kardeşim, bir de yaramaz bir çocuğum oldu. Komik belki ama gerçekten bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Bu üç arkadaşımdan birisini yazmak zorunda olmak gerçekten beni çok üzüyor. Seni yazıyorum. Kardeşim olan sensin. İnşallah gitmezsin.
Gitmeni istediğim için değil, yazmak zorunda olduğum için yazdım. İnşallah bizden biri gitmez. Hilmi.
Bu ada iki şampiyona yetecek kadar büyük değil. Bu karakter de bazıları gibi ucunda şampiyonluk olsa dahi kendi arkadaşını yazacak kadar küçük değil. Zaten buradaki dostlukların hiçbiri gerçek değil. Hepsi S M S paketi gibi. Haftalık ya da aylık. Ha. Bir de her yönü olanı var. Bizim kardeşliğimize bir şey olmasın kardeş. Diğerleri ne yapıyorsa yapsın.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. Şimdi en çok ismi çıkan arkadaşımız Survivor All Star'da üçüncü gitme adayı olacak. Hilmi Cem. Hilmi. Hilmi Cem olarak kabul ediyoruz. Hasan. İki Hilmi Cem, bir Hasan oldu. Bu oy Hasan çıkarsa beraber aday olacaksınız. Hilmi Cem çıkarsa Hilmi Cem aday.
Hasan. İki Hilmi Cem, iki Hasan ve bu durumda gönüller de iki aday çıkarmış oldu. İki aday gönüllülerden, iki aday ünlülerden, dört adayımız var ve bu dört adaydan biri biraz sonra Survivor All Star'a veda edecek ve dört isme baktığım zaman da hakikaten çok diyecek bir şey bulamıyorum. Serenay, Merve, Hasan, Hilmi Cem. Çok enteresan bir not. Bu dört yarışmacımız da haftanın birincisi oldu. Yani öyle bir gün yaşıyoruz ki S M S'te birinci olmuş dört yarışmacı aday şu anda. Daha önceki haftalarda. Ve Serenay ve Merve'nin ikişer, Hasan'ın beş, Hilmi Cem'in bir birinciliği var. Seyircilerimizin demek ki çok sevdiği, takdir ettiği yarışmacılar. Tabii ki hepinizi seviyorlar ama haftanın birincisi olmak biliyorsunuz Survivor All Star'da çok daha değişik bir olay. Seyircimizin o hafta en çok takdir ettiği yarışmacı olmuş oldunuz. Yani üzücü bir veda yaşayacağımız şüphesiz. Şimdi iki adaya söz vereceğim. Sonra da artık sonuca doğru geleceğiz. Hasan adaysın. Neler söyleyeceksin?
Biliyordum ismim çıkacağını. Bu Survivor'da alıştım artık. Her konseyde hemen hemen ya ismim söyleniyor ya yazılıyor. Dediğiniz gibi çok güçlü rakipler var. Kalmak istiyorum ama şu andan itibaren yapabilecek bir şeyim yok. Halkın takdiri. İnşallah kalırım.
Teşekkür ediyoruz ve Hilmi Cem.
Ben de biliyordum ismimin çıkacağını. Ama hiçbir şekilde arkadaşlarıma neden beni yazdınız diye kızamam. Daha da çok hakkım sonuna kadar helal olsun. İlk Survivor'ımda hiç ismim çıkmadan ve hiç S M S'e çıkmadan Kıbrıs'a kadar gidebildim. Bu Survivor biraz benim için adrenalinli ve atraksiyonlu geçti. İlk konseyde S M S'e çıktım, bir de şimdi. Nasipte ne varsa olacak, onu biliyorum. Ee, ben her zaman kalbimin sesini dinleyerek hissiyatlarımın doğrultusunda bir yol buldum. Ve e, hiç de pişman olmadım. Bugün de gider misiniz, kalır mısınız diye sorarsanız, yani açık konuşacağım. İçimde gideceğime dair bugünlük bir hissiyat geçmiyor. Gidersem sürpriz olur ama sonuna kadar da kalmak istiyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Sana da teşekkür ediyoruz. Ve e, Serenay ve Merve'ye çok kısa soracağım. Karşıdan çıkan adayları bekliyor muydun Serenay? E, neler düşünüyorsun oylamayla ilgili artık? Adaylar tamamen belli oldu.
Evet, dördümüz birden şu anda adayız ve gerçekten kendimi ayrı tutuyorum. Diğer üç arkadaşım da hem Survivor'da iz bırakan hem de S M S potansiyeli yüksek olan arkadaşlarım. Ee, karşı taraftan da iki isim bekliyordum. Yani Hilmi Cem ve Hasan abiyi bekliyordum açıkçası. Ama şu anda çok heyecanlıyım. Ee, merakla sonucu bekliyorum. Dördümüzün de hakkında hayırlısı neyse o olsun. Ama ben burada kalmak istiyorum.
Son sözü de Merve'ye verelim. İki aday geldi Merve.
Bu iki adayın çıkacağını biliyordum. Ee, benim için sürpriz olmadı açıkçası. Şu an dört adayız ve birisi buradan adaya veda edecek. Gerçekten bu kişinin, bu kişi ben olmak istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Ama hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyorum.
Demin de söylediğim gibi sonuçlar artık burada. Buna göre aranızda en az oyu almış olan yarışmacıyı Survivor All Star'dan uğurlamak zorunda kalacağız. Şimdi bu dört adayın S M S sıralamasına son kez bakarak en az oy alan yarışmacımızın adını söyleyeceğim. Ve o yarışmacımız Survivor All Star'a veda edecek. Geçtiğimiz Perşembe akşamı Survivor All Star'daki büyük oylama, Dominik'teki son oylama sonuçlarına göre rakiplerinden daha az oy almış ve bu yüzden Survivor All Star'a, final hayallerine ve adaya veda edecek olan ismi açıklayacağım. Survivor All Star'a veda eden isim.
Serenay.
Of.
Evet Serenay, seni dinliyoruz.
Aa, üzgünüm. Ama bu benim kaderim herhalde. Sevdiğim insanlar tarafından buradan gönderilmek inanılmaz bir şey. Ben bu hayatta daha kime güveneceğim? Kimlere inanacağım? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Mutlusundur inşallah. Diyecek hiçbir şey yok. Beni burada şu an en çok üzen olay bu. Gerçekten.
Kelimeler yok. O kadar çok şey söylemek istiyorum ki ama söyleyemiyorum. Yani anlatamıyorum, ifade edemiyorum. Ama ben her şeyden önce güzel yanına geleceğim işin. Ben Survivor'ın ruhunu yaşamaya geldim buraya. Burada evet ne bir iyi insan seçiyoruz ne de çok iyi dostluklar, arkadaşlıklar bunları seçiyoruz. Survivor olma yolunda ne insanlığımdan vazgeçerim ne de beraber yürüdüğüm arkadaşlarımı hançerlerim. Ben böyle görmedim, böyle de yetişmedim. Ben en başından beri şunu söyledim. Ben evet finale giden yolda yüreğimi koyacağım ortaya. Mühim olan insanlık unutmayacağım. Saygıyı, sevgiyi ve nereden geldiğimi aklımdan çıkarmayacağım. Ben bundan hiçbir zaman uzaklaşmadım. Ne oyunlarda ne de adada eksik kalır bir yanımın olduğunu düşünmüyorum. Ee, alnım ak, vicdanım rahat, başım dik bir şekilde eleneceksem de her zaman bu şekilde eleneyim dedim. Ben elenme pahasına da olsa sahip olduğum değerlerden caymama düşüncesiyle bu yolda ilerledim. Ve çok şükür şu anda gönlüm rahat, vicdanım rahat. Sadece çok üzgünüm. Üzgün olduğum nokta buna çok sevdiğim, bunca zaman beraber yürüdüğüm bir insanın sebep olması. Vallahi ne diyeyim ki, yani ben herhalde Survivor'da bununla sınanıyorum ama bu hayatta bundan sonra zaten anamdan babamdan başka çok yakın olabildiğim kimsem yoktu. Tur abi de bana söyledi İlmi Cem'le hatta. Sen herkese gönlünü açıyorsun. Sana bir adım gelene üç adım gidiyorsun. Benim bu hayattaki en büyük hatam bu ve galiba Survivor'daki en büyük hatam da bu. Keşke biraz çakallık kovalasaydım. Keşke biraz daha hesap kitap yapsaydım da belki o zaman finale giderdim. Belki bir hafta daha fazla burada kalırdım. Yakın arkadaşlarımı hançerleseydim. Ben herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Burada olmak çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ederim. Allah sizden, hepinizden razı olsun.
Ben de birkaç cümle söylemek istiyorum seninle ilgili. Ee, evet, çok e, kritik bir haftada elendin gerçekten. Hayallerin şu an için bitiyor. Ee, ama Survivor'da kaldığın süre boyunca bence efendiliğinle ve içtenliğinle e, çok güzel bir örnek oldun. Ee, ben de bu yüz on gün boyunca gerçekten hani senin arkadaşlarına davranırken, konuşurken e, hiçbir zaman efendilikten taviz vermediğini gördüm ve bu beni hep çok etkiledi. Şimdiye kadar söylememiştim. Bu da içimde kalmasın. Ben de sana bunu söylüyorum. Çünkü günümüzde saygı çok önemli. Bunu hep korudun. Hayatın boyunca da korumanı tavsiye ediyorum bir abin olarak.
İnşallah.
Şimdi senin için en zor ana geliyoruz. Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Ben dik yürü, tamam mı çıkarken? Çünkü hiç yanlış hiçbir şey yapmadım. Ben sonuna kadar senin bayrağını devam ettireceğim, tamam mı?
Sonuna kadar
Aynen öyle, çok sevindim. Gayet çok güzel dışarıda.
Evet, biliyorum.
Daha temiz, daha şey, tamam. Sen merak etme.
Yoluna devam et, tamam mı? Her şeye rağmen.
Her zaman, her zaman.
Ama yapılanları hiçbir zaman unutma.
Unutmam, merak etme sen.
Sana güveniyorum, arkandayım.
Tamam.
Seni finalde görmek istiyorum.
Tamam. İnşallah Serenay, inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah.
Kim yıkarsa o kazanacak. Serenay yıktı. Serenay devirdi. Ödülünü verin.